Çeşitli görevlerde bulunmuş, il başkanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış, ilçe başkanlığı yapmış, il genel meclis üyeliği yapmış arkadaşlarımız bir araya geldik. Bir tek düşüncemiz var, bir tek amacımız var. Önümüzdeki genel seçimlerde e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni Edirne'de başarılı kılmak.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir dönem milletvekilliği, il ve ilçe başkanlığıyla meclis üyeliği görevlerinde bulunan yedi isim, iki bin yirmi üç seçimleri öncesi partinin çalışmalarına destek vermek için sahaya indi. C H P Edirne yirmi ikinci ve yirmi üçüncü dönem milletvekili, eski parti meclis üyesi Rasim Çakır, eski il başkanları Gürkan Güneser, Şükrü Ciravoğlu ve Serdar Yalçıner, eski ilçe başkanı Erdal Akgün, eski belediye meclis üyesi Mehmet Muranlı, eski il genel meclis üyesi Asım Uyguner'den oluşan heyet, İl Genel Meclisi C H P grubunu ziyaret ederek yapılan çalışmalar hakkında bilgiler aldı. yirmi ikinci ve yirmi üçüncü dönem milletvekili Rasim Çakır, bir tek düşüncemiz ve amacımız var, önümüzdeki genel seçimlerde C H P'yi Edirne'de başarılı kılmak açıklamasında bulundu.
Hepinizin bildiği gibi e, Türkiye'miz süratle e, bir seçim atmosferine girmeye başladı. Her gün tüm e, ulusal basında e, seçimle ilgili konuşuluyor, tartışılıyor. Ve önümüzdeki seçimde bizim değerlendirmemize göre bu ülkede kader seçimi denilebilecek e, önemde bir seçim. E, bunu e, hisseden, bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nde çeşitli görevlerde bulunmuş, il başkanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış, ilçe başkanlığı yapmış, il genel meclis üyeliği yapmış arkadaşlarımız bir araya geldik. Bir tek düşüncemiz var, bir tek amacımız var. Önümüzdeki genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni Edirne'de başarılı kılmak. Bizler bu partinin değişik dönemlerinde yükünü çekmiş, kahrını taşımış insanlarız. Bu noktada bir araya geldik, ne yapabiliriz'i konuştuk ve arkadaşlarla görüş birliği içerisinde bu seçimlerde aktif bir biçimde katkı verme ile ilgili maddi manevi gücümüz nereye kadar yeterse katkı verme ile ilgili bir karar aldık. Bu kararımız dolayısıyla köylere gidiyoruz, mahallelere gidiyoruz, partililere gidiyoruz. Kenarda unutulmuş partilileri hatırlayıp onları davet ediyoruz, çayını içiyoruz. Sivil toplum örgütlerine gidiyoruz, kurumlara gidiyoruz. Bir e, ivme, bir hareket, bir heyecan e, getirmeye çalışıyoruz. Bu amaçla yola çıktık. Bugün de İl Genel Meclisimizi ziyaret ettik.
İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Geçmiş de ziyaretten büyük bir mutluluk duyduklarını ifade etti.
Bugün yine tarihi bir an yaşıyoruz İl Genel Meclisi'nde.
Çok duygusal bir anlamda da onurlu bir günü yaşıyoruz. Yıllarca grup başkanlığı yapmış, partimizin milletvekili ve parti meclis üyeliğini yapmış sayın vekillerim, il başkanlarım ve uzun dönem birlikte il genel meclisinde görev yaptığımız Erdal arkadaşım, Asım arkadaşımla birlikte olmanın onuru ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün İl Genel Meclisi'nde C H P grubunu ziyaret ederek bizi bir kat daha onurlandırdılar. Biz de bu vesileyle onlara yapmış olduğumuz çalışmaları anlattık. Onlarda eksik kaldığımız yanlardaki eleştirilerini aldık. Daha nasıl faydalı olabiliriz'i birlikte tartıştık. Bu ziyaretlerinden dolayı kendilerine çok çok meclisim adına da şahsım adına da çok çok teşekkür ediyorum.